Evet, dinliyoruz.
Şimdi arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ben hamur hamurunda anlıyorum şimdi.
Anlat, ne yapıyorsun?
Hamur hamurunda anlıyorum. Ben hep anlıyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Onu doldurduk değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Kim diyor öyle?
Arkadaşlar.
Ben de peki oğlum.
Hı?
Tamam, doldu bence o. Yeter. Şimdi onu çevirelim. Arkadaşlar. Onu şimdi çevirelim arkadaşlar. Oğlum çok dolduruyor. Bu kadar doldurunca yamuk oluyor.
Neden?
Yamuk olur. Durmaz ki. Durmaz ki. O çok.
Nasıl?
Çok oldu. Bunu bak şimdi elinle parmağını böyle diyeceğim. Böyle sürteceğim. Tamam, gel senin parmağınla yapalım. Uzat parmağını. Arkadaşlar. Fazlalarını alıyoruz arkadaşlar. Değil mi oğlum? Evet arkadaşlar. Böyle elimize düzüyor sonra böyle. Arkadaşlar. Şimdi şurasını temizliyoruz arkadaşlar. Ters çeviriyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar.
Al şimdi arkadaşlar bunu yapalım arkadaşlar.
Tamam.